Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu kimliğinde resim olmayan insanlar Papara Black Card alabilirler mi? Papara hesabı açabilirler mi? Bugün bu sorularınıza yanıt olmaya geldim derseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda ekranda da gördüğünüz gibi ben Papara'ya yine ulaştım sizler için ve aldığım cevabı sizlere okuyorum. Sorduğum soru ise kimliğinde resim olmayan insanlar Papara Black Card başvurusunda bulunabilir mi? Papara Black Card sahibi olabilir mi? Tarzı şeyler yazdım. Gelen cevabı okuyalım dilerseniz. Değerli kullanıcımız kimlik resmi olmayan 18 yaş altı kullanıcılar için tarafımıza bu işlemi yaptığını beyan etmesi üzerine gerekli kontroller sonucu hesap onaylama işlemine destek olunabilmektedir. Onaylı hesap sahibi olduktan sonra Black Card talebinde bulunabilir. Gerekli kontrolleri sağladığımızda hesabınız onaylı hesap olup Black Card kullandığınız görünmektedir diyor. Bana diyor Black Card'ınız var zaten diyor. Yani arkadaşlar kimliğinizde resim yoksa ve hata alıyorsanız kesinlikle Papara'ya mail veya müşteri hizmetlerini arayarak ulaşmanız gerekiyor. Zaten hata almıyorsanız ulaşmanıza gerek yok. Hesabınız onaylanır zaten. Burada dediği gibi tarafımıza bu işlemi yaptığını beyan etmesi üzerine gerekli kontroller sonucu hesap onaylama işlemine destek olunabilmektedir diyor. Yani destek oluyorlar hata alırsanız. Bu şekilde arkadaşlar, sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yorumlarda birbirinize destek olursanız sevinirim. Bay bay.